Sayın Başkanım, şimdi biraz önce ekranda da duran komisyon raporunda kanun maddesi açıkça yazıyor. Kanun maddesindeki binde büyükşehir belediyeleri için binde yedi bir önceki yılın gerçekleşen bütçesinin binde yedisini ödeyebilmek için, dağıtabilmek için spor kulüplerine bunun için belediye meclisi kararı gerekmez. Bu idarenin takdir yetkisine kanun tarafından verilmiş bir yetkidir. Bunun için belediye meclisi kanundan kaynaklanan bir yetkinizi sizin kullanmak için bir karar gerekmez. Ancak bu etkinin, yani binde yedinin ancak binde yedinin üzerinde bir rakam yapmak istiyorsanız o zaman da bunu meclise o zaman getirmeniz gerekir. Şimdi ben burada yani ifadeler, genel sekreterin söylediği cümle, Sayın Daire Başkanı'nın söylediği cümleden binde yediden fazla altmış milyon yapacağız diyor. elli milyon beyan ediyorsunuz. Şimdi bakın, demek ki anladığım şey şu, binde yediden fazla yapmak istiyorsunuz. Ancak bunu da bu şekilde değil, belediye meclisine, meclisin yetkisi alanında her seferinde ayrı ayrı getirmeniz gerekir. Bu meclis, yani şu komisyon kararıyla, bu meclis kararıyla binde yediyi geçemezsiniz. Binde yediyi zaten siz yapma, yapabilirsiniz. Bunun için meclise gelmenize, bu kararı almanıza gerek yok. Bu nedenle bu haliyle ben komisyonda da bunu izah etmiştik, konuşmuştuk. Sayın Oktay Bey Başkan da burada, diğer Plan Bütçe Komisyon üyeleri de bunları da izah etmiştim. Ancak komisyon raporu gene bu şekilde gelmiş. Bu rapor doğru değil. Bu rapor bu haliyle oyluyorsanız red oyu veriyorum.
Tamam. Gülten.